Evet arkadaşlar, size Open'la Close'un kardeşini anlatacağım. Yani yavru çıktı. Kutudan aldım. Annesi babası izin verdi. Kolay şey, yani zor oldu biraz. Burada karanlığa girmeye çalışıyor. Biraz korkuyor. Onu böyle yumurtayla falan besliyoruz. Open'la Close'da orada işte. Burada da yavru biraz tedirgin ama tam uçamıyor bunlarla birlikte. Yani o kadar küçük ki on beş günlük falan. Şöyle göstereyim şurada arkadaşlar, karanlıkta. Arkadaşlar burada karanlığa doğru girmeye çalışıyor. Yürüyebiliyor. on beş günlük daha. Burada rengarenk. Şöyle gösterelim. Bakın korkuyor. Elime alıştırmaya çalışıyorum ama pek olmuyor. Çünkü böyle hiçbir şey bilmediği için büyüyünce bana alışınca bakın karanlığa girmeye çalışıyor. Biraz utanıyor. Şöyle kaldıralım da. Gel lan. Korkma. Şöyle göstereyim. Çok tedirgin, korkuyor. Gel, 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 gel. Burada şöyle. Arkadaşlar çok titriyor annesinden ayırdığım için. Şu an çok tedirgin. Dokununca hemen anlıyorum. Böyle titriyor arkadaşlar. Çok korkak yani. Ama büyüyünce belki cesur olabilir. Yani bana alışınca elime alıştırmaya iyice cesaret edeceğim. Umarım yaparım. Şöyle iyice gösterelim. Korkma korkma. Bir şey yok. Evet arkadaşlar. Bakın yani şurada göstereyim. İyice açalım. Böyle. Şöyle gösterelim. Şöyle. Aman yine karanlığa giriyor arkadaşlar. Çok tedirgin. Annesinden ayrı ya. Şöyle gösterelim. Tüyleri çıktı. Arkadaşlar. Dünyanın en rengarenk kuşlarından biri cennet papağanları. Bakın tülü yemeye çalışıyor. Korkuyor. Gel korkma. Bakın şöyle küçücük kuyruğu. Çok kuyruğu çıktı ama küçücük arkadaşlar. Çok küçük. Şöyle gösterelim. Hop, işte burada gösterelim. Sanki gagası şöyle gülüyor gibi, ısırmıyor. Hiç ısırmıyor arkadaşlar. Korkuyor. Bakın ısırmıyor.
Şöyle. Arkadaşlar şöyle büyük open'la close gibi yaparsanız, hep böyle çekerseniz o anlar ki yani ben ısırınca bunlar korkuyor. Yani hep ısırmaya başlar ama yapmazsanız hem yumuşak ısırırlar hem de hiç şey yapmaz. Yani öyle öyle ısırmasını da geliştirebilirsiniz. Bu çok korkuyor ama. Gagasını bile açmıyor. Çok tedirgin ya. Baksana. Girdi. Karanlığa girmeye çalışıyor. Arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Böyle. Gagası kırmızı her zamanki gibi. Küçücük. on beş günlük söyleyeyim yeniden. Biraz da abilerini anlatayım. Bakın burada köpüğü yiyorlar. Her zamanki gibi tozlarını tutuyor bu köpük. Şöyle open the close, bu close. Bakın elini değdiriyorum. Bu havaya bakıyor. Yani acıkmış sanırım. Isırmaya çalışıyor bakın. Bu da birazcık yapıyor ama close daha çok yapıyor. Close daha böyle vahşileşmemiş. Bu daha vahşi şu. Open daha vahşi. Şu close daha yani şey evcil. Arkadaşlar. Open the close burada. Her gün havuç veriyorum. Her zamanki gibi. Her gün anne babalarını şu yavruya. Annesi ona yem yapıyor bazen. Şöyle. Videomuzun sonuna geldik. Şimdi bu yavru şey göstereceğim. Annesine gö- götüreceğim. Şöyle bir kez daha gösterelim iyice. Bakın burada tedirgin biraz ama. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videomuz burada bitmiş. Bu arada abone olmayı unutmayın. Like atın. Hala atmadıysanız. Şimdi bunu annesine götüreceğim için videomuz burada bitmiştir. Kendinize iyi bakın. Kuşlarınıza iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, size bir soru hazırlamıştım. Sormayı unuttum. Şey soruyorum. Denizler ve okyanuslar arasındaki fark nedir? Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda bunun cevabını söyleyeceğim. O zamana kadar düşünün. Hoşça kalın.